Merhaba arkadaşlar, ben BR Medya'dan Ali Akkuş. Bugün İyziShip'in yeni ofisindeyiz. Yanımızda Canay Bey var tekrardan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeni gelen sorular var sizden gelen. Onlara bugün cevap vermeye çalışacağız. Soruları biriktirdik. Daha sonrasında sizlerden yeni sorular gelirse onları da yanıtlamaya çalışırız. Bugün ilk konumuz yeni olan cüzdanım uygulaması, İyziShip cüzdanım.
Evet.
Hocam nasıl, nedir bu, nasıl yükleme yapılır? Bunlardan bahsedelim arkadaşlara.
Teşekkür ederiz önce geldiğiniz için tekrar. Sizi ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Şimdi bu cüzdanım konusu tabii ki müşterilerin talebiyle oluşan bir şey. Burada birkaç müşterimizle başlayan şu konu oldu. Takip kodunu nasıl hızlı alabiliriz? Yani çünkü sizler Etsy'den sattıktan sonra aslında kargonun bize gelişine kadar aşağı yukarı bir minimum, bazen 2 gün geçiyor.
Evet.
Oysa ki galiba Etsy'ye bu tracking numarasını, takip numarasını yüklemek için zaten 2 gününüz falan var. Dolayısıyla burada bir gecikme söz konusu aslında, taahhüdünüzü yerinize getiremiyorsunuz. Biz bunu nasıl hızlandırabiliriz diye düşündük. Burada da konu aslında biliyorsunuz kargo bize geldikten sonra kilo tekrar ölçülüyor, ölçülere tekrar bakılıyor. Burada bazı değişiklikler oluyor. Aslında bu değişiklikler konusuna da sonra gireriz.
Hı hı.
Bu değişiklikler sonucunda atıyorum normalde 2 kilo olan bir gönderi 2,5 kilo oluyor. Burada da arada doğan işte 2 euro, 3 euro, 5 euro farktan dolayı da gönderi ödeme bekliyor statüsünde kalıyor burada.
Ya da tam tersi oluyor. 2,5 kilo olan 2 çıkabiliyor.
2 kiloya düşüyor. Şimdi o 2 kiloya düşümde aslında iade sürecini tabii ki kolaylıkla sonra yapabiliyoruz. Ama fark çıktığı zaman haliyle bekliyoruz. Çünkü bazen müşterilerimizi dinlememiz gerekiyor. Üyeler göndermekten vazgeçiyor ya da orada bir destek istiyor bizden. Acaba koliyi açıp kutuyu düzeltebilir misiniz? Acaba bir poşetin içerisine koyabilir misiniz gibi olabildiğince müşteri odaklı davranmaya çalışıyoruz burada. Çünkü amaç burada e-ticaret ya da e-ihracatı Türkiye satıcı anlamında yükseltmek.
Evet.
Dolayısıyla burada şöyle bir argüman çıktı ortaya. Biz eğer cüzdanım diye bir fonksiyon aktive edersek ve buraya da üye eğer kendi satış grafiğine göre 300 lira, 500 lira, 1000 lira, 2000 lira gibi bir yükleme yaparsa aslında gönderi burada Reweight'te tekrar ölçümde fark çıktığı anda farkı cüzdanımdan tahsil edip çıkışına aynı gün devam ediyor. Ve bu aşamada da işi gücü olan üye sürekli ekranı takip etmek zorunda ya da İyziShip'ten bir mail gelecek, ben bu ödemeyi yapacağım şeklinde aslında günün içerisinde bunu takip etmek zorunda kalmayacak.
Evet. Ya kargo vardı mı, kontrol edildi mi derdi olmayacak.
Aynen. Aynen.